Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda garaj kapılarında kullanan kumandayı Linea aracımıza monte edeceğim. Sistemimiz şu şekilde çalışacak. Bir adet uzaktan kumanda, bir adet alıcı modül, üzerinde rölemiz mevcut. Buradan sinyal gönderdiğimiz zaman rölenin kontakları kapanıp kısa devre yapıyor. Yani iki ucu birleştirip bırakıyor. Aracımızda da daha önce body kompütürden çıkarmış olduğumuz merkezi kilit kabloları vardı. Bu kabloları birbirine değdirince sırasıyla açıyor. Bir daha değdirince arabayı kilitliyor. Bazı modellerde teybin üzerindeki tuş takımında mevcut zaten bu. Ama benim aracımda mevcut değildi. Kabloları ben kendim body modül soketinden çıkarttım. Bu devreleri de kendi tasarımımla iki devreyi birbirine birleştirip kumandaya basınca sırasıyla açma ve kapatma işlemlerini yapması için bir çalışma gerçekleştirdim. Bu modüle ek olarak şu gecikmeli çalışan devremizi ekledim. Ayrıyeten bir adet de rölemiz var. Elektronikten anlayan arkadaşlar bu sistemi anlayacaktır anlattığım zaman. Aynı zamanda tek tuşla bagajımızı da açmış olacağız. Sistem şu şekilde çalışıyor. Kumandaya bir basışımda şu röleye sinyal gönderiyor. Şu röleden paralel, siyah röleyi paralel bağladım şu röleden. Bu siyah rölenin uçları kısa devre oluyor. Ölçü aletini gördüğünüz gibi kısa devre yaptırıyor bastığım zaman. Arka bagajı açmak için de ayrı bir sinyal almamız gerekiyordu. Bu devre de 1 saniye ile 10 saniye arasında gecikme yaratan bir devre. Tabi ben 1 saniye bastığım için çıkıştan akım gelmiyor. Ama basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi ampul yandı. 3 saniye ayarladım. Basılı tutunca ampul yandı. Bu ampulü aracımızın bagajının Kilit motoru olarak düşünürsek 3 saniye basılı tuttuğumuzda sinyal gelecek. Bagajımızı açacak. Tek tuşla. 3 fonksiyon birlikte çalışacak yani. Bir basışımda kilitliyor. Diğerinde açıyor. Basılı tutarsam da ampul yanıyor gördüğünüz gibi. Arka bagajı açıyor. Bunu araca monte edeceğim. Şu ölçü aletinin ucundaki kablolar, şu kablolar bakın. Bunlar aracın body modülünden çıkardığım kablolara bağlanacak. Normalde o kabloları birbirine değdirdiğin zaman dediğim gibi sırasıyla açıksa kilitliyor, kilitliyse açıyor aracı. Sırasıyla çalışıyor. Bunlar oraya bağlanacak. Şu ampulden çıkan siyah kablo bakın, ucuna bir de diyot bağladım. Bu diyotu bağlamamın sebebi de aracımda Elo bagaj rölesi var. Diğer kumanda, biz evde aracı iki kişi kullanıyoruz. Diğer kumandanın da açma tuşuna çift bastığımız zaman açılıyor. Birbiriyle çakışmaması için buna bir diyot bağladım. Ayrıyeten rölenin çıkışına da bir diyot bağlayacağım. Diyot bağlandığı zaman iki tane artı uç birbiriyle karşılıklı olduğu zaman biliyorsunuz ki diyotlar akımı bir yerden diğer tarafa geçirir. Öbür ucundan diğer tarafa akım geçirmezler. Artı eksi kutuplarında. Koruma olarak diyot bağlayacağım. Herhangi bir tehlike olmaması için. Bu şekilde bağlantıyı tamamlamış olacağız. Bu parçayı AliExpress'ten aldım. Tek kanallı bir röle bu. Tek tuşlu. Ayrı modları var. Ben bu modu ayarladım. Bas çek şeklinde. Her basışta sinyal veriyor. Üzerindeki ledden de gördüğünüz gibi. Basılı tutarsak da rölenin kontağı basılı kalıyor. Rölenin kontağı basılı kaldığı zaman bu devreye 3 saniyeden fazla elektrik geldiği için çıkıştan akım olarak buraya geliyor. Görüldüğü gibi. Bu röleden, şu rölenin çıkışından köprü attım. Bakın şu köprü artı V yazan yer artı 12 voltumuz. Rölenin orta bacağı ortaktır. Yani giriş bacağıdır. Diğeri de çıkış şurası. Bastığımız zaman yani buradan 12 volt çıkıyor. Şuraya. Orta bacakla şurayı birbirine birleştirdiği için ortak ucu buradan 12 volt çıkıyor. Ama 3 saniyeden kısa gelen voltajlar burada kalıyor bu devrenin içerisinde. Onun için bagaj modülümüz açılmıyor 3 saniyeden az basarsak eğer. 3 saniye basarsak voltaj bu devreden geçiyor. Bagaj modülünü açıyor. Ayrıyeten bu rölenin çıkışını bu devreye bağladığım için diğer kapı kilitlerini açıp kapatması için ekstradan bir paralel röle bağlamam gerekiyordu. Onu da şu rölenin bacaklarına bağladım. Bu da 12 volt. Bu her halükarda zaten her basışta ölçü aletinin çıkışları ona bağlı. Bakın.
Basıp çekiyor. Her basış çekişimde aracı açıp kilitleyecek ama bagaj çalışmayacak. Bagaja sinyal gönderebilmemiz için 3 saniye basılı tutacağız öyle. Devreyi bu şekilde yaptım. Şöyle bir boş kutu satın aldım. İnternetten, elektronik bir mağazadan. Bu kutunun içerisine yerleştirip birazdan montajı yapacağım. Evet, devrelerimizi kutunun içerisine aldım bu şekilde. Kapağını kapattıktan sonra elimizde böyle bir parça olacak. Mavi artı, kahverengi eksi aracımıza bağlanacak bu. Şu body modülden aldığımız kabloya bağlanacak. Bu da merkezi kilit motoruna bağlanacak. Zaten kablosunu daha önce çekmiştim, hazır. Bu şekilde kullanacağız. Evet, body modülden çıkardığımız kablolar şunlar. 16 ve 28. pinlere bağladım bunları. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu anda şoför kapısı açık olduğu için kilitlenmiyor. Normalde kapı kapalı olduğu zaman bir değdirişte kilitliyor. İkinci de bir daha değdirirseniz açıyor. Bu şekilde çalışıyor. Yukarıda yaptığım modüle bunu monte edeceğim. Evet, şimdi takacağımız modül için bir yerden akım almamız gerekiyor. Şuradan daha önce cruise kontrol, far sensörü ve korna modülü için almıştım. Üçü buna bağlı. Şimdi F45'ten bagaj aktivatöründen alıyorum. Sigortayı çıkardık. Normalde orijinalinde bagaj açma motorumuz yok. Zaten tesisatı da yok. Boş yani. Yine de 10 amperlik sigorta, orijinal sigortasını takıyorum. Kendim de yeni hazırladığım modüle 5 amperlik sigorta takıyorum. Çünkü çok fazla akım kaldırmayacak. Sarı renk 5 amper.
Tam bir 12 volt almış olduk. Tabii merak konum, araç kilitlendikten sonra 30 dakika sonra akımı kesiyor normalde. 15 dakika sonra düzeltiyorum, akımı kesiyor. Buradan çıkış alabilecek miyiz 15 dakika sonra? Arabayı açalı fazla oldu şu anda. Bitirelim. Evet. 13.62 voltumuz var şu anda. Yani 12 volt geliyor. Modülü buna bağlayıp deneme yapacağız. Evet, bu daha önceki videolarımda var. Bagaj rölesinin montajı. Diğer kumandayla kullanıyorum. Açma tuşuna iki kere bastığımızda bagaj açılıyordu. Şimdi yeni modülün kahverengi kablo, şu öndeki yeni taktığım modülden geliyor. Bunu bu şekilde el rölenin 87 nolu bacağındaki kabloyu, şu 87 nolu bacaktaki kabloyu kestim. Ön tarafa bağladım. Şurada bir tane diyotumuz var. Artı şekliyle. Diğer cihazın içine de bir diyot koymuştum, çakışma olmaması için. Çünkü diğer kumandaya da çift bastığımda bagaj açılıyor. Yeni kurduğum bu modülle de şu tekli kumandaya da basılı tutunca açılacak. Voltajlar birbirine karışmayacak. Yani diğer modülün voltajı buna gelmeyecek. Bu modülünki de diğer modüle gitmeyecek. Bu şekilde söyleyeyim size. Elektronikten anlamayanlar için. Bunu mutlaka takmamız gerekiyor bu diyotu. 1N 5401 amperi yüksek bir diyot. Bu şekilde yaptım. Eğer bagaj açma rölemiz olmasaydı bu kabloyu direkt motora bağlayacaktım. Motorun montajını da Elo kumanda rölesi ile ilgili videomdan izleyebilirsiniz. Orada mevcut. Evet, şu anda bağlantılar tamam. Yani göstermek için bu şekilde bağladım. Şu yukarıda bağladığımız modülün, topladığımız modülün siyah bagaj çıkışı kahverengi kablo arkaya gidiyor. Daha önce çekmiştim bunu. Artımız şuradaki sigortadan aldık. Eksimizi şuradan aldık. Bunlar da body modülden çıkardığımız tetikleme uçları. Evet. Bastığımda kapı kilitlemeye uğraşıyor. Açık. Kapatalım.
Şu anda kilitledi. Açtı. Bir de bagajımızı deneyelim şimdi. Basılı tutacağız. Evet, bagajı da açtı. Basılı tutunca bagaj açılıyor. Bu şekilde bağlantıyı toparlayıp modülü de şurada boş bir yere yapıştırıp işlem tamamlanacak. Diğer kumanda yanımda olmadığı için Elo bagaj modülünü de şimdi içeriden deneme yapacağım. Arabanın içine biniyorum. Buradan iki kere açıp kapatırsam arka bagajın açılması lazım normalde. Kumanda da aynı şeyi yapıyor çünkü. Evet, bakalım açıldı mı? Görüldüğü gibi açıldı. Hiçbir şekilde birbirine karışmıyor. Diğer kumanda olmadığı için bu şekilde gösterdim. Diğer kumanda çünkü bende değil şu anda. Eşimde. Şimdi kabloları toparlamaya geçiyorum. Evet, bağlantıyı tamamladım. Tüm parçalar takıldı. Modülü şuraya yukarıya koydum. Şurada. Şu demirin üzerine kelepçeyle sabitledik. Tetik uçlarımızın ekleri. Şurası demirin arkasında kalıyor. Sıcak makaronla bağladım. Eksimizi buradan verdik. Artımızı şu sigortadan aldık. Artı ve eksi kablosunu borunun içerisinden geçirdim. Herhangi bir aksilik olmasın diye, çünkü sürekli voltaj olacak içerisinde. Bu şekilde bağlantı tamamlandı.